Kolay gelsin Zehra bacım.
Oo İbrahim hoş geldin. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim çok şükür. Hayırlı olsun. Yüzüğü de takmışsınız.
Ya öyle oldu işte. Darısı senin de başına.
İnşallah. Ya Zehra bacı senden bir şey isteyeceğim.
İste tabii.
Şu vitrindeki fotoğraf var ya, onu kaldırsan çok güzel olur.
Hangisi o? Benim de olduğum çocukluk fotoğrafım mı?
O fotoğrafta sen de varsın değil mi?
E varım tabii.
Tamam. O zaman ben gideyim ama fotoğrafı kaldırsan çok güzel olur.
Ya İbrahim nereye gidiyorsun öyle? Kurtlar Vadisi karakterleri gibi gizemli gizemli konuşup. Ne oldu anlat.
O fotoğraftaki Elif var ya.
Elif.
He.
Vallahi sen yanlış anlama Ali Rıza kardeş. Ben bir türlü güvenemiyorum şu Ersin'e. Seninle bir alakası yok. Ama ben kendimi sağlama almaya çalışıyorum yani.
Ya anlıyorum ben seni, anlıyorum da. Yani sonuçta ticaret bu. Şu meblağları biraz daha yüksek tutaydık, iyi olurdu. Ersin'in gittiğine değerdi.
Mevzu senin dümenci kayınço olunca Ali Rıza'cığım, şimdilik deneme amaçlı bu kadarına uygun gördük. E işinize gelirse artık.
Anacığım bak bu seferki ciddi bir iş. Eniştemle de ortağız. Ya bana başlangıçta küçük bir sermaye lazım. Allah Allah neden inanmıyorsun bana, adam olacağım diyorum ya. Şimdi babamdan isterim ama babamdan istetip de beni ezdirtme. Ya adam olacağım diyorum anacığım. Hem evleneceğim biliyorsun. Evlenip barklanacağım sana burada sonra küçük küçük Ersinleri koşturtacağım sana babaanne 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 diye.
Tamam tamam. Şuraya bir kefen parası koyduydum. Beni ortada koymazsın herhalde.
Ha yok.
Eh, sen dur. Bekle burada. Ben getiririm.
Tamam anacığım. Hayır ablacığım asla. Ben senin bileziklerini falan alamam. Ama öyle biriktirdiğin kenarda köşede nakit param varsa onu alabilirim.
Nereden olsun be Ersin? Enişten para mı veriyor sanki?
Sen de haklısın. Hayır hayır hayır. Gerçi ben eniştemle ortak olduğuma göre bu bilezikleri de aslında alabilirim.
Al.
Ama bak Çin'den bir döneyim seni ilkel kabiledeki kadınlar gibi böyle altına boğacağım, soluk alamayacaksın.
Hele bir senin işlerin hallolsun da altın mı altın önemli değil be.
Ya ben seni yerim, sen ablaların bir tanesin. Benim çok işim var, kaçıyorum ben şimdi.
Hadi.
E, aa, yok. Yok. E, dizi film çekmiyorum çünkü diziden çok hoşlanmıyorum ben.
Bu ne?
Sinema istiyorum. Sinema seviyorum.
Kızım bu ne?
Sinema, sinema olur çünkü sinema...
Ne? Ne diyorsun?
Evet, evet, evet.
Şş, kızım.
Nasıl? Na anlamadım. Ay yok, benim öyle Türkan Şoray kanunlarım, işte öyle kurallarım yok çünkü rahat birisiyim ben. Kafama göre yaşıyorum, hayatımı yaşıyorum, bağlantılarım yok. <laughs> Evet. O zaman siz e, siz bana, siz bana e, senaryoyu gönderin, biz bir bakalım.
Kızım.
Yalnız bir şey çok merak ediyorum. Acaba Jünü kim oynayacak diye onu... Kim?
Kıvanç mı?
Kıvanç kim?
Kıvanç.
Kıvanç kim?
O zaman şöyle yapalım. Siz bana senaryoyu gönderin. Ben bir okuyayım, değerlendireyim. Ondan sonra size e, şey yapayım, geri döneyim ben. Tamam. Tamam o zaman.
Alo. Kız. Şşt. Sen kiminle konuşuyorsun telefonda? Ayrıca vitrini de elden geçirmişsin. Çok güzel olmuş. Sabahtan beri telefonlarımız açılmıyor.
Ersin Bey bir şey mi istiyor? Yani bir şey mi soruyor kendisi?
Ne oluyor? Hayırdır biz tanışmıyor muyuz? Diyorum ki telefonda kimle konuşuyorsun? Ayrıca bu garip mantıcının burada ne işi var başında?
Bir kere çok bağırıyorsun ve daralıyorum. Sonra ajansımla konuşuyorum ve sana ne acaba? Sana ne? Burada Cemil var, benim menajerim, kendisi benim korumalığımı yapıyor.
Aynen. Bundan böyle benim onaylamadığım hiç kimse Zehra Hanım'la görüşemez.
Zehra bugüne bugün benim sözlüm oluyor. Sana mı kalmış onu korumak? Sen bunu toplum içindeki anlamını biliyor musun bu halkanın?
Ben bu halkanın toplumdaki anlamının şeysini biliyorum. Git buradan. Git buradan.
Kızım yüzük atmak ne demek? Ne yaptı bu manyak Cemil? Aklına senin bir şeyler mi soktu? Benim hakkımda yalan yanlış bir şey mi konuştu Zehra'm? Ne yapıyorsun?
Sen git. Bütün bu söylemek istediğin her şeyi o arkasından iş çevirdiğin pilavcı İbo'ya sorabilirsin. O da sana anlatabilir.
Buyurun sanatçı.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz.
Bana bak Zehra, şimdi gidiyorum. Bak şimdi gidiyorum ama o vitrindeki fotoğraflar inecek.
İnmeyecek.
İnecek.
İnmeyecek.
Şuna bak. Üstü çakma ben, altı çakma James Bond. Seninle hesaplaşacağız manyak Cemil. Hesaplaşacağız.
Ya oğlum kaç defa anlatacağım sana ya? Allah Allah. Fotoğrafı senin sakladığını zannetmiş. İşin aslını öğrenince doğal olarak çıldırdı.
Ben evleneceğim, düğün yapacağım diye para biriktirmek için gurbet ellere çalışmaya gideyim. Cebimde beş kuruşsuz ama sen beni hatunla ayırmaya çalış. Tabii sen de para bol, kafan rahat. Bu mu senin aşka saygın? Sevgiye hürmetin senin bu mu? Allah'ını seversen biz seninle görüşmeyelim ya vallahi.
Ya ne görüş...
Görüşmeyelim, arkadaşlığımız falan bitsin bizim seninle.
Ya ne görüşmeyelim Ersin ya? Ya oğlum ben ne yaptım ya? Allah'ını seversen bana niye ajitasyon yapıyorsun kurban olduğum ya? O senin kendi aptallığın.
Neyse aslanım, ben bu konuyu daha fazla uzatmayacağım. Benim acil paraya ihtiyacım var. Şu kardeşin Çin'e gidiyor. Çin'den ucuz mal alacağım, getireceğim burada satacağım. Sonra da kazandığım parayla inşallah Zehra ile evleneceğim. Zaten e, bütün esnaf da bana destek veriyor. Sende ne kadar para var? Kaç param var?
Ya bende para ne gezer? Ortağım Allah'ını seversen ya.
Ne?
Ya tamam para biriktiriyorum ama evlenmek için biriktiriyorum ben parayı.
Senin evlenmek istediğin Elif zaten evli. Üç tane de çocuğu var. Ne yapacaksın? Kocasını kesip öyle mi evleneceksin kızla?
Ya Ersin sen mevzuyu hiç anlamamışsın be kardeşim ya.
Ne yani?
Oğlum Elif bana sevgiyi öğretti lan. Aşkın a hali olmadığını öğretti. Oğlum bak bu yürek var ya bu yürek. Sevmeyi sevilmeyi aç diyorum sana ya. Oğlum ben Elif'i değil. Ben birini bekliyorum. Kimi bekliyorum bilmiyorum ama bekliyorum. Onu bekliyorum, bir gün gelecek.
Sen yine bekle. Sen burada bekle. Sen bana paranı ver. Ondan sonra o beklediğin gelene kadar ben sana onu geri öderim. Sen bana parayı ver, sen yine bekle, tamam?
Ya iyi tamam tamam beş bin lira veririm.
Sen şunu on bin yap. On bin yap, düğünümde sana iki katını takacağım. Bak onu bir yerde takacağım sana. Kırma şu kardeşini, çocukluk arkadaşını, şu surata bak be.
Ya. Ya tamam tamam on bin lira veririm.
Ya sen var ya benim can dostumsun. Ee, o zaman beni evden bekliyorlar çünkü ahali bu Zehra mevzusundan dolayı gayet gergin evde. Tamam hadi. Borcum yok değil mi?
Bugün Zehra'nın babası Necdet dükkana geldi.
Anası da bana geldi.
Ablam hayırdır, ne oldu gene? Her şey yolunda gidiyordu.
Bak Ersin Efendi, bu kız isteme işleri senin o kıllı kışlı kolpalı işlerine benzemez. Namus meselesidir bu. Ne bizim tarafa ne kız tarafına. Eğer iki tarafında namusuna, haysiyetine, şerefine halel getirecek bir şey yaptıysan... Bak bu sefer Allah yarattı demem. Oğlum oğlum demem. Alnının çatından ben vururum seni ha.
Ağzından yel alsın ya. Bunlar aralarında konuşmuşlar, anlaşmışlar. Sonra kız vazgeçmiş, atmış. Anası da diyor ki hayırlısı olsun.
Şimdi sevgili ailem bakın siz hiç merak etmeyin, her şey yoluna girecek. Yalnız sizden e, küçük bir ricam var. Siz bu işe karışmayın. Çocuklarımın anası olacak o kadının sorumluluğu bana ait. Ben bu adama bir söz verdim. İş güç sahibi olacağım dedim. O yüzden hem iş güç sahibi olacağım hem de evleneceğim, çoluk çocuğa karışacağım. Benim çocuklarımın anası olacak kadın da benim sözümden çıkamaz. Bitti.
Bitti. Oh amin ya Rabbil alem.
Neyse e, ben e, yatayım artık, sabah uçak var. Uçağı kaçırmayayım, erkenden yatayım. Size de Allah rahatlık versin hadi.
Aman gözünü seveyim ortak. Kızı kaçırdın bir de uçağı kaçırma. İkimiz de yanarız vallahi.
Ne diyorsun enişte sen insanların içinde Allah'ını seversin. Hadi Allah rahatlık versin. İyi geceler.
Olmuş bu olmuş. <laughs> Bu göl maya tutar. Gelin şu çay da soğudu. Bana bir çay ver.
Orada şey kurabiye de vardı kız.